Merhabalar sayın tedarikçimiz, size bu videoyu, müşterilerimizin ihtiyaçlarını karşılamak ve işimizi büyütmek için sizinle işbirliği yapmak istediğimizi belirtmek için yazıyorum. Elbette sizler de işinizi büyütmek, daha çok müşteriye ulaşmak istersiniz. Bu itibarla önce kendimizi tanıtmak isterim. Biz Yıldız Teknik Üniversitesi proje destekli, devlet onay ve denetiminde Teknopark'ta faaliyet gösteren Tekkart Anonim Şirketi, Fornium.com platformuyuz. 3200'den ziyade mağazası ve 3100'e yakın tedarikçisi ile her geçen gün hızla büyüyen bir kurumuz. Konseptimiz, kolay, sermayesiz, stoksuz, altyapısı bitmiş bir şekilde vatandaşlarımıza kazanç modeli sunuyor. Mağaza sahipleri ve değerli tedarikçilerimizin el-el, gönül gönüle vererek çözümler üretiyoruz. Şirketimiz, mağaza sahipleriyle tedarikçileri aynı çatı altında buluşturup, müşterilere büyük bir ürün yelpazesi sunmak için çalışan bir eticaret platformudur. Müşterilerimize yüksek kaliteli ürünler sunmayı ve onlara mükemmel bir alışveriş deneyimi yaşatmayı hedefliyoruz. Hedeflerimiz büyük olup, artık sınırlar ötesine de taştık. İlk kez İngiltere olmak üzere, uyguladığımız benzersiz eticaret modelimizi tüm dünyaya yaymak ve bu surette tedarikçilere ve mağaza sahiplerine döviz kazanmalarına olanak sağlıyoruz. Sizi tedarikçi olarak seçmeyi düşünme nedenlerimizi aşağıda belirtmek istiyorum. Birinci, pazarımızdaki güçlü konumumuz. 3200'den ziyade mağazalarımızda, eticaret sektöründe bölgesel bir lider konumundadır ve müşterilerimize geniş bir ürün yelpazesi sunmaya çalışıyoruz. Sizin yüksek kaliteli ürünlerinizi müşterilerimize sunarak, pazardaki gücümüzü daha da artırabiliriz. İkinci, memnuniyet odaklı yaklaşımımız. Bizim önceliğimiz müşterilerimizin memnuniyetidir. Müşterilerimize yüksek kaliteli ürünler sunmak için yüksek standartlara sahip tedarikçileri tercih ediyoruz. Sizin ürünlerinizin kalitesi ve müşteri memnuniyetine olan odaklanmanız, işbirliği yapmamız için bizi cazip kılıyor. Üçüncü, işbirliği ve uzun vadeli ilişkilerin önemi. Biz, tedarikçilerimizle uzun vadeli bir işbirliği kurmayı hedefliyoruz. Bu nedenle, size ihtiyaçlarınızı anlamak ve birlikte çalışarak uzun vadeli bir ilişki inşa etmek için ekip olarak buradayız. İşbirliğimiz sayesinde her iki tarafın da kazanç sağlayacağına inanıyorum. Dördüncü, geniş müşteri tabanı. Her geçen gün hızla, mağaza sayısı ve tedarikçi sayısı ile dünya çapında geniş bir müşteri tabanına sahip oluyoruz. Sizin ürünlerinizi platformumuzda sergileyerek, daha geniş bir kitlenin ilgisini çekebilir ve satışlarınızı artırabilirsiniz. İşbirliği yapmak için sabırsızlanıyor ve sizinle yapacağımız ortaklığın uzun ve verimli olacağına inanıyorum.
Şayet bu teklifimizle ilgileniyorsanız, bize geri dönüş yaparak daha fazla ayrıntıyı görüşmek için bir toplantı ayarlamamıza yardımcı olabilir misiniz? Kısaca neden bizi tercih etmelisiniz? Bu konuyu biraz açmak istiyorum. Siz elbette internetin sizin için ne kadar önemli olduğu bilincindesiniz. Ben yalnızca hatırlatmak istiyorum. Birinci, size ücretsiz bir satıcı ordusu sunuyoruz. İkinci, ürününüz masrafsız satılmış olacak. Üçüncü, sizin ürünlerinizin reklam ve tanıtımını üstlenmiş oluyoruz. Dördüncü, yoktan satış imkanı oluşuyor. Beşinci, ürününüzü satan tüm mağaza sahipleriyle ücretsiz iletişim grup kanalları oluşturuyoruz. Altıncı, ürününüzün fiyatlarını siz tespit ediyorsunuz. Tüm mağazalarda fiyatlar aynıdır. Yedinci, satıcı komisyonunu vergiden düşebiliyorsunuz. Sorularınız veya endişeleriniz olursa, lütfen bana ulaşmaktan çekinmeyin. Şirketimizle ilgili daha fazla bilgiyi almak istediğinizi heyecanla bekliyorum. Saygılarımla.